Neden iki fincan var?
Fethi Bey dedi, ben de içeceğim dedi.
Anlamadım.
Evet ama görüşmemizin bu kadar kısa süreceğini tahmin etmiyordum doğrusu.
Adam sen delirdin mi?
Aşk insanı bazen delirtebilir.
Aşk mı? Ne aşkı?
Evet aşk. Aşığım ben.
Bana ne ulan senin aşkından? Ben istediğim şeyi istediğim yere atarım. Kimse bana karışamaz.
Beyefendiciğim, celallenmeyiniz. Şöyle istirahatgahınıza geçiniz.
Fethiciğim.
Babacığım.
Evladım sen bu kadar bilgiyi nereden aldın?
Kızınız söyledi.
Ha, yalan! Hayranım şu Tanrı'nın büyüklüğüne biliyor musun?
Neden efendim?
Çünkü şu an bana nasıl bir sabır veriyor da. Şuracıkta senin gırtlağını sıkıp gebertmiyorum be adam, he?
Beyefendiciğim, kızınız hakkındaki ricamı tekrar etmeme izin verir misiniz?
Ulan sen beni anlamadın mı? Bende bir serseriye verecek kız yok. Dak. Bu sabah öğrendiklerime bakılırsa sen de bayağı yeni kafalıymışsın, ha?
Ne hakkında ki, ne hakkında yani ne oldu?
Birdenbire söyle, böyle ben hamileyim.
Ben hamileyim. Ben yapamam Natasha, korkarım.
Oo, o kadar uzun boylu değil küçük hanım.
Evet.
Ben sizi sokağa bile çıkarmayacağım. Gün yüzü bile göstermeyeceğim size.
<laughs>
Mu?
Evet, yani o kadar kıskanç mısınızdır demek istedim.
Kıskanç ne kelime. Gözüm dönerse adam bile öldürürüm.
Ay, çok güzel bir şey.
Çok mu hoşunuza gitti?
Vallahi hoşuma gitti. <laughs>
Size öldürmeyeceğim ne malum?
Beni mi? Beni öldür bak.
Evet, kızınız başka birine aşıkmış.
Ha?
Evet öyle baba.
Hem de kime biliyor musunuz?
Kime?
Masörünüze.
Evet.
O sünepe herife mi?
Aman efendim yapmayın. Çocuk koridorun sonundaki odada benim çağırmamı bekliyor.
Niye?
Kızınız dedi ki, madem ki evlenmek zorundayım, o zaman ben de sevdiğime varırım. Ulan! Diye böyle sert yaptı.
Ulan! Dedim ben. Hep söyledim.
Ben tipi değilmiş efendim.
Sen tipi değilmişsin, masör tipiymiş.
Yani işte kısmet.
Dostlarda olduğunuzu düşünün.
Evladım düş, ben korkarım öyle yerden, boş ver sen devam devam.
Korkmayın, korkmayın.
Heh, yavaş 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 yavaş. Oo.
Nasıl?
Aa, çok iyi geldi, çok iyi geldi, vallahi iyi geldi.
Gözlerinizi kapatın.
Ya senin ellerinde bir maharet var, bir şey var Allah'a ver.
O da mı hasta?
Hasta filan değil, evlenmek istiyor.
Öyle mi?
Evet.
Tebrik ederim. Kiminle?
Seninle.
Benimle mi?
Evet.
Daha neler?
Aa, işte bu bizim hallediyoruz biz işte meseleyi ya.
Aa, Mini burada, Mini burada, Ha, tam erkek.
Heh.
Mümtaz Bey! Mümtaz Bey!
Hoş geldin yavrum. Ay sen bizi tablo mu zannettin? Ay sen nerelerde gittin? Sen nerelerdeydin bakayım? Ama Mehmiş, damadımıza hoş geldin desene.
Sağ ol. Verdiğin fikir sayesinde yakında evlenebileceğim.
Aa, ne olacak canım? Kadın kısmısı birbirine yardımcı olmalı değil mi?
Evet, ben dergileri hep koyuyorum yerine.
Uzaklara gidiyorum. Güzel burnundan ısırırım Osman.
Osman.
Kız ısırır mıydı burnundan?
Evet, ısırırdı.
Ay bu çocuğu görüyor musun? Cıva gibi ayol. Bir oraya kaçıyor, bir buraya kaçıyor.
Sen şimdi bırak cıvayı bırak sen bırak cıvayı da sen buna bak. Yine kocasız kaldı, yine başımıza kaldı.
Fifi, bir kaçak haberi vermek istiyorum. Köpeğimiz değil, bir dakika ben Fifi iş bilir. Buğday, buğday rengi. Bana deli karı dedi.
Niye böyle söylüyorsun sen? Yeter! Yeter! Size yeter diyorum, uyarıyorum sizi. Hiçbir işinize karışmıyorum. Ne halt edersiniz artık? Ne yaparsanız yapın. Ne yapalım? İnşallah diyelim son kez karıştı. Şimdi yavrucuğum, Natasha gelir gelmez onun elindeki çantayı eğer bana gönderirseniz, ben de kendisine ait olan bodrum sontyen çantasını kendisine tevdi edeceğim yavrum. He canım benim. Sağ olasın. Amcan kurban olsun sana. Sağ ol yavrum. Öpüyorum.
Hiçbir yerde bulamıyorum.
Kızım dalga mı geçiyorsun? Ne var bu Fethi'de bu kadar da ben göremiyorum, sen görüyorsun ya. Dur.
Verdiğiniz adres var ya.
Evet.
Randevu eviymiş.
Randevu evi mi? Yapma ya. Peki kaç paraymış ya?
Evet. Eviymiş.
Ahey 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 ya. Fethi'cim kendini bozma yavrum hadi. Hadi toparlan bak Allah aşkına. Bak sana verdiğim o adres var ya.
Randevu evi.
Yahu neyse ne. Ben onu burada kendi elimle buradan karaladım. Kapıdan attım verdim sana yahu.
Niçin böyle bir şey yaptınız?
Ah be Fethi'cim. Hala niçin yaptınız, neden yaptınız? Boş ver yavrum. He? Hadi boş ver artık.
Çökmüşsün. Ne bileyim böyle bıngıl bıngıl bir şey olmuşsun.
Zaman dediğimiz çabucak geçiyor ama maşallah sana hiç dokanmamış, taş gibi duruyorsun.
Hanginiz dedim lan?
Ne bağırıyorsun? Ne Bağırıyorsun? Soyadımız tutuyor diye mi bağırıyorsun?
Hayatım, hayatım, yavrucuğum, sinirlenme ya. Gariban memurdur ya, hiç şey yapma gel.
Bana deli karı dedi bu.
Tamam, olsun olsun gel yavrum gel. Boş ver sen, büyüklük sende kalsın ya bırak.
Sketta!
Sensin Sketta. Manyak karı. Sonuçta yarısı bende yarısı onda. Öbür yarısı da benim oğlumda sayılır. Üçüncü yarısı. Fethi! Gel ulan buraya!
Ben bugün aldım. Vallahi aldım.
Efendim, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Uzun zamandan beri böyle heyecan dolu, güzel seyirciyle karşılaşmamıştık. Bizi mutlu, bahtiyar ettiniz. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.
Değerli misafirlerimiz.
Aliağa gerçekten ben 20 yıl önce görmüştüm. İnanılmaz bir değişime uğramış. Müthiş bir gelişme göstermiş. Sanat ve kültür alanında çok güzel bir ivme kazanmış. Çünkü Volkan Severcan, Murat Dertsiz arkadaşımız burada öyle şeylere imza atmışlar ki ama bu olanağı da onlara belediye başkanı, belediye başkan yardımcıları ve tüm çalışanlar buna ön ayak olmuşlar. Bütün sokakları kültür kokuyor neredeyse ve gelecek olan projeleri de konuştuğumuz zaman inanamadım. Çok mutlu oldum. Sanat adına mutlu oldum, Aliağa adına mutlu oldum, Türkiye'miz için mutlu oldum, tiyatro adına bütün sanat dallarının, kollarının her birine burada inanıyorum ki İstanbul'un yaşayamadığı bazı şeyler bile buraya gelecek yavaş yavaş. Burası bir önem kazanıyor. Çok mutluyum.